Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. H yüz kamyonet yeni kasa. Aracın zinciri gümbür gümbür vuruyor. Kilometresine bakalım, sonra sesini duyalım. iki yüz on beş bin iki yüz altmış sekiz kilometre. Aracın komple koltuklarını, her şeyini söktük arkadaşlar. Şu anda fan pervanesini söküyoruz. Sonra radyatörün davlumbazını alacağız. Zincir kapağımızı çıkaracağız. Bu arada vites kolunda boşluk varmış. Ona da bakacağız arkadaşlar. Sağ sol yaparken şu halat oynuyor, görüyorsunuz. Vites geçişlerinde öbür halat oynuyor. İki tane halat var. Birisi ayırıcı, birisi geçirici. Ayırıcı, geçirici. Evet. Vites halatlarının yerlerini bulması için ayırıcı var. birin, ikinin, üçün, dördün, beşin, altının yerinin o şekilde arkadaşlar. Yani hayat böyle devam ediyor. Aslında hata yaptın. Niye hata yaptın biliyor musun? Marşı tık tık yapsaydın, üst tarafa getirseydin daha kolay sökerdin. Mustafa'cığım, şimdi zorlanıyorsun. Aleyküm. Hı. Plastik çıkmıyor mu? He. Radyatörün üst hortumunu sökseydin Mustafa'cığım daha rahat olmaz mıydı benim canım benim? Tamam. Çıkar.
Mustafa, şu fanın cıvatalarını tuttur iki tanesini. Tamam mı canım benim? Koltukların altı da bayağı kirliymiş. Bir süpürgeyle son orayı süpürürüz.
Kimi de kontrol edeyim abi. Abi Türko'yu biraz kaldırsana. Kaldır abi.
Bir daha koy yerine. Bir daha koy. Bir daha çekiç vurulmaz buna, tamam mı? Bak. Fabrika ne yapmış biliyor musun? Tut bir dakika. Elinle tut. Fabrika şuralara boşluk yapmış. Böyle koyuyorsun, langırt diye ayırıyorsun. Anladın mı? Çıkar. Evet. Zincir langur lungur boşluk yapmış. Şu kenar kırılmış.
Abi senin el fren bala kaç günde araba? El fren balatası değişti mi?
Abisi motoru senteye alıp öyle sökeceğiz, tamam mı?
Abi.
Şurada işaret var. O işaretin gelmesini bekleyeceğiz. İşareti göster. Çentiği. Dişin üzerindeki işareti göster. Evet. Şuradaki işaret de, şuradaki işaret de en üst ön noktaya gelecek. İkisi de gelmiş. Zincirimizi söküyoruz. Sök. Sök sök, komple sök. Öbürünü de sök.
Koy kapağın içine. on iki lokmayla sök. Alt gergi var. Hmm. O gergiyi bana vereceksin. O gergi oyulmuş bak. Tam çıkar öyle. Bastır biraz. Zinciri bastır. Tornavidayla. Tornavidayla aradan bastır zinciri. Hı. Bastır. Bastır. Tamam. Şimdi çıkar gergiyi. Gergiyi şimdi çıkar. Tamam. Onluk şu cıvataları sök.
Kolay gelsin İsmail Başkan.
Sağ olasın, hoş geldin canım abim. Mustafa'cığım şu gergiyi sökmezsen çıkmaz. Bak en üstte, en üstte gel gel buraya gel. Heh. Üstü sök. Sökülene kadar yapsan o elini oraya sokmana gerek yok Mustafa. Çek gergiyi aradan. Şimdi zinciri benden taraf çıkar. Benden taraf. Buradan he. Yaparaktan çıkar. Çıkar. Bırak bana bir dakika. Bırak bana. on altı var mı burada? on altı on yedi yıldız. Takımları eksiksiz getireceksin. Kamerayı burada zırt pırt durdurtturmayacaksın bana ya. Mustafa, burada ne sökeceksen onun takımını hazırlayacaksın canım kardeşim. Çıkar şimdi. Çıkar. Çıkar zinciri. Tamam. Şu gergiyi ver bana.
Dayko C R D İ araç sahiplerini düşünmüş. Hem altta hem üstte zincir seti var. Sadece üst bozulduğu için Dayko bu şekilde sadece üst zincir setini yapmış. Tabi daha ucuz ve daha hesaplı, kaliteli bir malzeme en azından takacağız ve sadece üst zincir setini değişeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra bu araba aslanlar gibi uzun bir müddet daha gidecek. Alttaki zincir seti şu kapağın içinde. O kolay kolay bozulmuyor. Ama bu üst tarafa nedense ya yağ az geliyor, e, ya da zincirin boyu biraz uzun. Aşağıdan yukarıya doğru gelirken, e, çok e, yoruluyor herhalde. Ondan e, boşluk yapıyor ve car car ses yapıyor arkadaşlar. Şimdi zincir setimi takacağım arkadaşlar.
Ana, ne güzel de gözüküyor lan. Nasıl takıldığını göremiyorsunuz, deli oluyorsunuz değil mi şimdi? Uzaktan çekiyorum ya. <laughs> Ee, güzelim zinciri takıyoruz. Hasan, saatli kolu getirsene canım benim. He, sana zahmet biraz hızlı getirirsen çok sevinirim. Yoksa hiç sevinmem, haberin olsun. En hızlı koşuşu yap. Çok hızlı koş. Vay be, rekor kırdı be. Hasan, el salla.
Ha, evet. Ben video mu çekiyorsun?
Aynen öyle Hasan'ım. Ana, zincirimiz bitti lan. Vallahi iki dakikada da taktık ha. Arkadaşlar, beyaz işarete zincirimizin işareti geliyor. Şurada çentik var. Bu çentikten tam karşılaşması lazım. Şöyle göstereyim. Burada da en üst ön noktada, en üst ön noktada işaretlerimiz var. Zaten işaretler bakır. Bakır renginde görürsünüz. <laughs> Kapağını takacağız. Ama bombanın pimini çekmek şartıyla. Bir, dur. İki. Kölge niye oluyor lan? Şöyle çekeriz biz de. Aha da çektik. Şimdi kapağına sıvı conta sürüp takacağız. Vay be. Dayko'ya teşekkürler.
Belki bir çay içeriz. Seninki zarara sokarız, olur biter.
Evet.
Yani ona da söylüyorum. Dedim hani bak İsmail Usta diyor ki hani motor değişmesi lazım.
Evet.
Şey ya.
Şimdi on yedi yıldızı ver bana. Şu kayış gergi bilyalarını boşa çıkarayım. Bilyalar ötüyorsa değiştirelim abisi. Gel buraya. Bak şimdi şunu şöyle tut bana. Bu kaç? Bastır. Şöyle aşağı doğru bastır bakın. Bastır aşağı doğru. Dur. Bir dakika, kayışı hafif çıkarayım. Bunda bir şey yok. Bir şey yok. Tamam, geri kayışı takayım. Bekle dur bir dakika. Cıvataların hepsini tutturdun mu?
Evet.
Hepsini sık. Çalıştıracağımız zaman beni çağır. Tamam. Koltuklarına takma.
Bakalım pazartesine kadar.
Koltuklar, saclar, her yeri söküyoruz da motoru öyle açığa çıkarıyoruz. Temizledin mi oraları? Temizle de arabanın sahibine bir iyilik olsun ya. El freni tutturdun mu? El freni tak ondan sonra. Hı. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Dur, boşalayım. Tornavidayla çıkarmaya çalış bakayım. Hı.
Bir bakayım abi.
Nasıl bozuk boşluk yapmışsın?
Hacı hayırlı işler. Ee, iki bin on bir H yüz kamyonet. Evet, vites kolunun bu tamir takımı var mı bu şeyin e, komple mi? Tamam abi.
Zaten tamir takımı olursa ben şaşarım ya. Vallahi. Şunun bir plastiği, fiberi nasıl olmaz abi ya? Allah Allah. Altına bir şamrel falan sıkıştırsak boşluğu alır herhalde ya. Üstüne sac koyduk arkadaşlar. Tak. Emniyet kemerlerini taktın mı Mustafa?
Evet usta.
İyi, koltuğunu tak. Sıvı kontrollerini yap, marşa basalım. Tamam. Usta et Mustafa. Bas. Arkadaşlar bin beş yüz elli lira sıvı contası, zincir seti, bin lira işçiliği, iki tane de balata spreyi kullandık, elli lira arkadaşlar. Eline sağlık Mustafa.